Bismillahirrahmanirrahim. İlk derste Encâhül ama üzerinde konuşmuştuk. Şimdi orada ne diyordu? Abese ve tevella en câehu. Orada tefsirde diyor li en câehu. Yani orada lamın mukadder olduğuna işarettir diyorduk. Öyle değil mi? Ve mahalluhu nasbun tabi li'ennehu mef'ulun lehu. Mahalli nasbet şu mef'ul lehudur. Sidemele Musa diyor yani orada lam mukadderdir. Anlaşıldı mı? Yani burada tefsir işaret etti lam. Orada yani en üzerinde lam mukadder. Zaten hasfi harfi cer en ve enneden kıyastır.
Evet.
Ben o zaman dedim yani mef'ulü lehse niye lamın takdirine ihtiyaç var? Anlaşıldı mı? İşte Seyyid Mele Musa onlar da açıklamadıkları için ben sonra düşündüm. Doğrudur. Lam mukadderdir ama niye mukadderdir? Çünkü mef'ulü lehu bu İbn-i Hacib mezhebine göre mef'ulü lehtir. Cumhur mezhebine göre mef'ulü lehu değildir. Cumhur mezhebine göre mef'ulü lehu'nun amilin failiyle mef'ulü lehu'nun faili bir olması gerekir. Öyle değil mi? He?
Evet.
El masdarul muallilu li hadesin şareke vakten ve failen. İbn-i Hişam öyle diyor. Yani mef'ule olabilmesi için amille mef'ulehunun zamanı da bir olacak.
Evet.
Fiilleri de bir, failleri de bir olacak. Burada abese ve tevelan failleri hangisine mef'ule yaparsak yapalım. Bunlar failleri Resulullah'tır sallallahu aleyhi ve sellem. Caehu'nun faili ise amadır. Cae'l ama. Dolayısıyla burada lam kesin vardır. Mef'ulehu kabul etsek de İbn-i Hacib'in şeyine göre. İbn-i Hacib'in diyor mef'ulehu nedir? Maf'ule leci fa'lun. Bunlar onun şeyine binaen demişler mef'ulehu'dur Nesefi. Onun mezhebine binaen, İbn-i Hacib mezhebine binaen.
Evet.
İbn-i Hacib mezhebine binaen mef'ulehu olur çünkü illettir. Ama şart nasbe olabilmesi için o da İbn-i Hişam'ın mef'ulehu'ya şart koştuğu İbn-i Hacib onun nasbesine şart koşuyor. Dolayısıyla İbn-i Hacib'e göre de burada mef'ulehu'dur ama lam vardır. Ama hasf olmuş. Zaten hasfi harf ve neden kıyastır. Bunu bu şekilde anlamak lazım. Anlaşıldı mı? Seyyid Emel Musa Taç demiş, işaret ediyor. Burada lam mukadderdir. Doğrudur. Ama niye lam burada mukadder? Normal mef'ul lehu'da niye lam mukadder olsun? İşte mef'ul lehu'nun İbn-i Hacib'e göre mansup olman şartları yerinde olmadığı için lam mukadderdir.
Evet.
İbn-i Hişam'a göre zaten mef'ul leh değildir. Anlaşıldı mı? Mef'ul bihi gayri sarihtir. Çünkü şart yerinde değil. Yani mef'ule olabilmesi için amilin zamanıyla mef'ul lehu'nun zamanı bir olması gerekir. İbn-i Hacib'e, İbn-i Hişam'a göre.
Evet.
Mefhum? Mesele budur. Tamam. O zaman tamam diyeceğiz neye işaret etti? Bu da lam mukadder olması. Lam niye mukadderdir? Mef'ul lehu'da niye lam mukadder olur?
Bu cumhur mezhebine göre mef'ul lehu değildir. İbn Hişam'ın dediği mezhebe göre mef'ul lehu değildir. İbn Hacib'in mezhebine göre mef'ul lehu'dur. Onda da zaten amilin ve mef'ul lehun faillerin bir olma şartı onda yok. Anlaşıldı mı? Sadece illet ise zaten mef'ul leh'tir. Ama ne zaman mensuptur diyor o? Yani İbn Hişam'ın mef'uleye şart koştuğu o nasbeye şart koşuyor.
Evet.
Nasbe şartları yerinde olmadığı için burada lam mukadderdir demek zorundayız. Mefhum?
Evet.
Hatta mengi. Mesela eve. Ya bu beyan ne kirine? Kaçma beyan ne kirine? Mesela eve. Mesela ben diyordum mef'ulehuysa niye lamın takdirine ihtiyaç olsun? Mef'ulehu normalde zaten mansup gelir. He?
Evet.
Onun için dedim belki bu illet olduğuna işarettir. Ama aslında mef'ulü lehu zaten cumhur mezhebine göre mef'ul lehu olamaz. Dolayısıyla lam olmak zorundadır. Çünkü amille mef'ul lehun failleri bir değildir.
Evet.
İbn-i Şam'a göre, İbn-i Hacib'e göre mef'ul lehu olabilir. Çünkü ona göre mef'ul lehu mef'ul lehu fe'lun. Ama mansup olabilmesi için yine amilin faaliyle ve mef'ulün faali bir olması lazım. Bir olmadığı için yine burada lam mukadderdir. Anlaşıldı mı?
Evet.
Cumhur'a göre lam mukadderdir çünkü mef'ul lehu'dur, mef'ul bihi gayri sarihtir. İbn-i Hacib'e göre lam mukadderdir çünkü mef'ulü lehu'dur ama nasben şartları yerinde değildir. Mefhum?
Evet.
Bu bitti. Şimdi şeye geliyoruz, okuyacağımız derse. Kella, oraya gelmişiz. Bu rad'un. Ey la ta'ud ila misli. Rad'tu yani onu engelliyor. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani bunun benzerine dönme. Yani bir daha böyle böyle yapma. Anlaşıldı mı?
Evet.
Resulullah diyor sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Allah. Ey la ta'ud ila misli. Ade yaudu. Bunun benzerine dönme. Benzerini yapma artık. İnneha inne sure. Size nedir?
Evet.
İnne sure.
Surete.
Ay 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 ay. Allah. İnneha inne surete evil ayati. He. Yani bu böyle yerlerde inne ile okunmaz. Böyle, o öyle kullanmıştır. Ey sure demesi lazım. Evil ayati. Nüshalar hepsi birdir o zaman. He?
Evet.
Yani o biraz melufun dışına çıkmış. İyi. Yani ey inne sure o manada söylemiştir. Tefsir edatını şey etmemiş. Tamam. Yani direkt şey açıklamış. Yani maddemin merceğini. Ama dediğim gibi yani bu benzeri yerlerde böyle kullanılmaz. Bu yerlerde inneha ey surete kullanılır.
Evet.
Burada önemli, demirin merci'ini beyan etmek istiyor. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani ey inne surete, yani demek ki bazen Araplar hasfoluyor da hasfetmiştir. Sure yani bir sureye gidiyor. Bu sure evil ayati ya bu ayetler tezkiretün yani mev'izatün. Bunlar vaazdır, öğüttür. Yecibül ittiadu biha. Onlardan öğüt almak lazım. Vel amelu bimucibiha. Onların gerekleriyle, gerektirdikleriyle amel etmek lazım. Mefhum?
Evet.
Femen şa'e zekere. Dileyen femen şa'e Allahu en yezkurehu ev zekkere damir lienne tezkirete femen şa'e ey şa'allahu en yezkurehu. O zaman zekere. Mefhum? Yani bu birincide şa'nın damir şeye rac etmiş. Allah'a rac etmiş. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani mene değil. Femen şa'e yani femen şa'allahu en yezkurehu kim ki Allah onu zikir etmesini. Anlaşıldı mı? Yani ondan vaaz almasını dilerse zekere. O ondan vaaz alır, öğüt alır. Yani eğer zaten şahada müstetir olan damir eğer şeye giderse, Allah'a giderse zaten problem yok. Ev zekere damire lienne ya da inna tezkire femen şa'e sizde de ev mi? Femen şa'e Allahu en yezkurehu ev zekkere damire. Orada ev mu var?
Evet.
Bak yanlıştır ha. Femen şa'e en yezkurehu zekerehu. Anlaşıldı mı? Yani burada doğru nüsha budur.
Evet.
İkilideki nüsha bak. Femen şa'e en yezkurehu yani femen şa'allahu en yezkurehu anlaşıldı mı? He?
Evet.
Zekerehu o eksiktir. Yani Allah onu hatırlamasını dilediği kişi hatırlar onu. He? Onu hatırlar yani ondan öğüt alır. Bu bitti. Ve zekere damire doğrusu budur bak. O değil. Anlaşıldı mı? Seydi Musa nüshası. Ne diyor?
Zekere. Femen şâ yezkurehu. Bak Seyyid Musa da düzeltmiş. Femen şâ yezkurehu zekerehu. Tamam. Ve zekere damir o yani zekere ve zekere damir şeye gidiyor ya, tezkireye gidiyor ya. O zaman diyor o damiri niye müzekker yaptı? لِأَنَّ tezkirete fi ma'na zikri ve lakin tezkire masdardır. Zikr ve manasındadır. Onun için o itibarla damiri müzekker yapmış. Zekeraha dememiş. Mefhum?
Evet.
Yani vel ma'na, mananın özeti hulasesi femen şa'e zikre elhemehullahu teala. Kim yani o ondan izzet almak isterse, onu hatlamak isterse Allah ona ilham eder, onun kalbine atar, onu muvaffak kılar. Mefhum? He? Tekrar etmeye gerek yok. Ya bizim nuska yanlıştır, olmuyor, tutmuyor. Femen şa'allahu en yezkurehu zekerehu. Bak. Kim ki Allah onun zikrini dilerse, onu zikretmesini dilerse zekere, o zikir eder o kişi.
Evet.
Yani ondan öğüt alır. Tezkiredir ya. Muidattır. Yani ondan ittiaz etmek gerekir. İşte Allah kimin ittiaz almasını isterse o da ondan vaaz alır, öğüt alır. Bu bitti. Ve zekere damire. Ondan sonra diyor damiri müzekker yaptı. Yani zekerehu. Oysa tezkirete racaatı. Tezkiret de tayladır. Anlaşıldı mı? Dedi ve zekere damire. Damiri müzekker getirdi. Lienne tezkiret fi ma'na zikri vel vaazı. Çünkü zikr ve vaaz manasındadır. Anlaşıldı mı? Zikir de müzekkerdir. Vaaz müzekker. Yani aslında şeydir ha. Mastar zaten mastar da teski şeyle teski tenis müsavidir. Mefhum? Vel ma'na femen şa'e zikre elhamullahu teala. Kim zikri dilerse Allah ona ilham eder.
Evet.
Bu nuska daha sağlamdır ha. Şeyin bu İklil'in. Erê. La havle ve la illa billah. الكافي جعل الضمير الراجع للتذكيرة مذكرا. O da öyle diyor. Bu da karışmıyor. İyi. Dedik femen şâ zekere. Kella inna tezkire fi suhufin. Tezkiretun fi suhufin. O fi bu da fi suhufin sıfetun li tezkiretin. O tezkiretin sıfetidir. Anlaşılıyor mu? O ha yazmıştır tadır. Tamam. Yani ya da vakfedersin sıfetun tezkire dersin. Anlaşıldı mı?
Ey inneha müsbetetun fi suhufin müntesihatin minel. Yani o tezkire, o ayetler yani o öğüt, o vaaz nerededir? O levh-i mahfuzdan alınmış sayfelerdedir. Levh-i mahfuzundan şey edilmiş, kopyalanmış sayfelerdedir. Mefhum?
Evet.
O eğer fi suhufini sıfat yapsak, tezkirete sıfat yapsak. Anlaşıldı mı? Tezkiredir. O tezkiretin sıfatı da yani hasiletin ya da müsbetetin fi suhufin mukarremetin. Tamam. Ev haber mübtedi mahdufin ya da hiye bu ayetler fi suhufin mukarremetin. Anlaşıldı mı?
Evet.
He? O zaman zaten dinde demir ya da o tezkire yani o tezkire olan ayetler yine oraya gitmiş olur. O zaman aslında hiye o zaman ayetlere raci etmek ya da sureye raci etmek daha uygun olur.
Evet.
Mefhum? Ama tezkire sıfat yapsan dersin yani o tezkire sıfatı müsbet et. Mefhum?
Evet.
Ey hiye fi suhufin mukarremetin indallah. O Allah katında değerli olan sayfelerdedir. Merfuatin fis sema ve o sayfeler göktedir. Anlaşıldı mı? Yani Allah'ın yanındadır. Yani levh-i mahfuzdadır. Ev merfuatil kadri ya da merfuatin manası yani değeri, konumu yüksektir. Yani kıymetlidir. Anlaşıldı mı?
Evet.
O zaman yani hissi değil. Yani semada anlamda değil, şeydir. Değerlidir. Kadir yücedir. Mutahharetin an mesi gayril melaike ve meleklerin ellemesinden de meleklerin dışında kimsenin ellemesinden bunlar korunmuştur. Muhafaza edilmiştir, temizlenmiştir. Yani meleklerin dışında kimse bunları elleyemez.
Evet.
Ev amma leyse min kelamillah ya da mutahharetin yani bunlar arındırılmış, temizlenmiş Allah'ın kelamı olmayan şeylerden. Yani Allah kelamı olmayan şeyler bunlar içinde yok. Mefhum?
Evet.
Bi eydi sefere. Yani bi eydi ketebetin. Sefere cem'u safir. Safir yani katip. Anlaşıldı mı? Bazı o yazanların eliyle. Bu cem'u safir yani ketebet gibidir. Nasıl ketebet katibin cem'idir. Bu da safirin cem'idir. El melaike yentesihunel kütbe minel levh. Anlaşıldı mı? Yani melekler kitapları levh-ül mahfuzdan yazıyorlar. Oradan alıyorlar. O melekler de kiramin, bi eydi seferetin kiramin. Yani onların sıfatı da kiramdır alallah. Allah katında onlar değerlidir. Ev anil maasiya da kiramdırlar günahlardan. Beraratin ve takva sahipleridir. Etkiyâe. Berara cem'u bar. Anlaşıldı mı? Berara Barın cem'idir. Ebrar berrin cem'idir.
Evet.
Bar ismu fail olan onun cem'i beraretun, nesaretun, nasirundur ya.
Evet.
Sıfat-ı müşebbe olan ber mana muhsin, muhsin anlamda olan onun cem'i de ebrardır.
Evet. Evet.
Mefhum?
Evet.
Kutilel insanu lu'inel kafiru ma ekfere. Yani burada tabii ki insanı kafir olan insana hamlediyor. Ev huve Ümeyye ev Utbe ya da bazı mesela Ümeyye Utbe ile ilgili indiyse ayeti kerime o insan onlaradır. Yani o bilinen insan, ondan bahsedilen insan hadi şey olur. Hadi harici gibi olur. Anlaşıldı mı? Ama yani eğer kafir ise yine yani şimdi yani normal Müslüman lanetlenmez. O zaman şeydir. Yani o insan kafir olandan ibarettir.
Evet.
Anlaşılıyor mu? Lu'inel kafiru ey turida an rahmetillahi teala. Fi şartı illa burada bil insan el kafir la kullu insan. Ev min ibn Halef ev Utbe ibn Ebi Leheb fellamu lahdi. Dedik ya hadi o zaman lam ahdidir. Mefhum?
Evet.
O diğeri de yani karinesi de şeydir. Yani mesela kafirlere tahsis olması normalde istigraka hamledilir. Burada mesela bir kısmının anlaşılması çünkü normalden ma ekferev deyince biz biliyoruz ki orada kafir olan insanlardır.
Evet.
Mefhum?
Evet.
Yani lu'inel kafiru Allah'ın rahmetinden uzak olsun kafirler. Ya da Ümeyye uzak olsun ya da Utbe. La'n odur. Allah'ın rahmetinden uzaklıktır. Ma ekfere ne kadar kafirdir. Yani ne kadar nankördür. Anlaşıldı mı? Ne kadar Allah'ın rahmetinden uzak olacak fiilleri işler. Tamam. O ben şeye hamlettim. Taaccübe o şeye hamletmiş. Demiş istifhamu tevbihin demiş.
Evet.
Ne onu kafir kılan ne? Ben öyle mana ben aklıma o gelmiyor. Taaccüp aklıma geliyor. İnsan Allah'ın rahmeti yani kafirler Allah'ın rahmetinden uzaklaşsınlar. Ne kadar kafirler? Taaccüpse o budur.
Evet.
Eğer istifham ise yani onları küfre götüren ne? Yani tevbihtir. Onları şey ediyor. Onları kınıyor. Ey o zaman eyyü şeyin hamelu al küfür. Yani insanı küfre götüren ne? Ev huve bak demiş. Ev huve taaccübün. Ma ey ma eşedde küfrehu. Onu küfre götüren ne? Aslında o daha uygun.
Min zahir o da uygundur. Em herin?
Bes.
He?
Bu bes.
من أي شيء خلقه. Tamam. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.